Amerika borsaları bölgesel bankalar ve büyümeye duyarlı hisselerdeki satışlarla günü sınırlı kayıpla kapattı. Mayıs ayı faiz artış beklentisi yüzde kırk üçe gerilerken kısa vadeli tahviller sert değer kazandı. Beklentiden zayıf açık iş verisi ve J P C E O'su Dimon'un bölgesel banka sorunları ve yol açtığı sorunlar henüz bitmedi açıklaması satışların arkasındaki temel gerekçeler. Demir-çelik, inşaat, enerji hisseleri ve bölgesel bankalar dünkü satış dalgasında başı çekiyor. Büyük teknoloji şirketleri, gıda, gayrimenkul, enerji dağıtımı ve altın madeni hisseleri ise pozitif ayrıştı. Borsa İstanbul iki gündür dünyadan pozitif ayrışıyor. Kapanışa doğru gelen alışlarla endeks psikolojik olarak önemli beş bin seviyesinin hemen altında kapattı. Sanayi ve holding hisseleri öncülüğündeki yükselişe bankalar sınırlı oranda katıldı. Enerjisa, Türk Hava Yolları, Şişecam, Emlak G Y O ve Turkcell güçlü performansıyla dikkat çekiyor. Hissedeki iyimser havaya rağmen döviz, C D S ve euro tahvil piyasasında dünyadan negatif ayrışmamız bizi rahatsız ediyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor, ancak iki gündür devam eden alışların güçlü olduğunu ve pozitif bir momentum yakalandığını belirtelim. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dört bin dokuz yüz kırk dokuz ve beş bin elli. Küresel hareketler nedeniyle günlük olarak demir çelik hisselerinde negatif, altın hisselerinde ise pozitif ayrışma görülebilir. Dün harekete katılmayan banka hisselerini yakından izlemek gerekiyor. Bugün hareketlenmesi muhtemel hisseler Akbank, Arçelik, BİM, Enka, Koç Holding ve Şişecam. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.